Kızım bak hadi insanların perti çıktı. Götürelim nereye götüreceksin şunları ya.
Yani ev çok tehlikeli. Benim aklıma bir tek otel geliyor.
Otel iyi fikir bak. Hem evdekilerle karşılaşmamış olurlar, tehlike de olmaz.
Tamam, kimseye söylemeyiz. Anneciğim, babacığım. Yoldan geldiniz, çok yorgunsunuzdur şimdi siz. Hadi kalkın, ben sizi yakınlarda bir otele yerleştireyim.
Otel. Ne işimiz var bizim otelde Yasemin?
Anneciğim, benim ev küçücük, mini minnacık. Siz orada rahat edemezsiniz.
Rahat etmeye mi geldik kızım biz buraya? Babanın kontrolüne geldik.
Nereden çıktı bu otel kızım? Hem biz kızımız nerede yaşıyor, kimlerle yaşıyor bir görelim değil mi?
Ya bey babacığım şimdi bizim e, ev ufak, gürültü patırtı, insan çok. Hani nerede çokluk değil mi? Yani siz rahat edin diye bir otel mesela.
İstemez. Sen üstüne vazife olmayan şeylere karışma. Baba kız konuşuyoruz burada.
Üzeyir'cim çocuk da kötü niyetli değil. Bizi düşünüyor ondan öyle konuşuyor.
Ne sıfatlı.
Tamam.
Hayır ben yani siz rahat edin diye bey babacığım ben...
Bey babaymış.
Demir, tamam o zaman. Ee, biz buraları toparlayalım. Hadi Demir. Sonra gideriz. Gelsene.
Yavrum sen bakma ona. Kalp var ya, sinir yapıyor ona.
Şeker varmış şeker.
Kalp. Ay bu da.
Babam beni hiç sevmedi ha.
Allah niye öyle oldu ben anlamadım. Nedir durum?
Saadet hariç herkes uyudu.
Babaanneni hariç herkes uyumuş.
E tamam ne olacak? Ben torunuyum onun. Ben de babaannemim.
İyi hadi. Anneciğim, babacığım. Hadi kalkın gidelim. Hadi. <laughs> Şey, alsın Demir. Tamam babacığım. Gel. Kapıyı kilitlesene.
Mantarı mantarı alsana, azık da yapmış baksana. Kafalar kaçmış yatsana. Saadet,
Adet.
saadet, saadet.
Saadet.
Buyurun buyurun.
Ay, ay ne oldu? Ay arkadaşlarım gelmiş. Canan, Hüseyin,
Yok şey.
Şey, kusura bakmayın, babaannem birazcık şey oldu da.
Mantar oldu.
Mantar mı?
Evet, beyin mantarı.
Nerede kaldınız ama geç kaldınız. İki saattir sizi bekliyorum ben burada. Hadi, hadi ne duruyorsunuz? Evcilik oynayalım.
Evin babaannesi. Arada bir aklı gidip geliyor.
Allah şifa versin efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Beyin mantarı hiç duymamıştım.
Geçmiş olsun çocuklar. Ay Yasemin, biz yine şükrederim. Baksana ne hastalıklar var.
Ya anneciğim ya.
Sultanım gel. Gel biz seninle evcilik oynayalım gel.
Ay. Süleyman. Sen misin?
Benim Süleymancık. Küçük kertenkele. Gel sultanım. Gel, gel canım gel. Gel. Of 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 şunun endamına bak ya yemin ediyorum.
İyi madem biz de yavaştan çıkalım yukarı.
E tabii hadi.
Aslında ben senin böyle anlarını kaçırmamak da istiyorum biliyor musun Sultan? Gel bakayım gel. Gel biraz. Şimdi kim Süleyman? Söyle bakayım.
Sen.
Kim Süleyman?
Sen.
Bir daha söyle.
Sen.
Hasta kadınla da dalga geçilmez ki.
Babacığım dalga geçmek değil ki. Biz çıkalım artık. Hadi.
Aman aman Üzeyir amcacığım, şimdi ben burada dururken ne gerek var?
Sağ ol evladım.
Rica ederim.
Babacığım hadi.
Ne dalgası ya?
Abi, bu adam sana gıcık mı oluyor?
Değil mi ya? Değil mi?
Süleyman.
Gel gel.
Ya gerçek aşksan?